Çıkamıyorum ben.
Abi nasıl
Nasıl
Niye?
çıkamıyorum?
çıkamıyorsun?
Aşağı gelme ihtimaliniz yok mu? Bir konum var da yanımda.
Geldim dur.
Alın şunu gelin amına koyayım.
Ya hayır, kuleye bir şey gir sokma, zombi mombi.
Abi nasıl koyacağım bilmiyorum.
Onu ben götürürüm ver.
La Proşla bir racon.
<laughs> Gitmiyor, gitmiyor işte, gitmiyor. <laughs> Lan burayı yakarım amına.
<laughs> Ya yakma dur bekle. Divane konuşma yapacağız burada.
En yukarıdasın oğlum, gel şuraya.
Ya aptal orası yukarı değil
Ha.
Oh!
ananı sikeyim.
Oraya nasıl çıkılıyor? Ha.
Gidiyor lan.
Ya ölüyorum ölüyor.
Arda sen o evini unut. O bundan sonra evin yok.
Yapmayın oğlum şu hareketleri ya.
Ulan ben kırmadım camını.
Ya bak oğlum herkes bir geçsin amına koyayım bir şey konuşacağız.
Ya oturuyoruz ya.
Ne var lan, ne var ne?
Kuruşu geç lan karşıma.
Geçtim e.
<laughs> Kuruşu.
E. Ne yapıyorsun şimdi burada?
Şahitlerimizin gözü önünde.
Ne bu abi?
Ne? Kuruşu Bey. Şahitlerimizin gözü önünde. Bu odaya ve yer altına hükmetmeme izin veriyor musunuz?
Yeraltı madeni ise olabilir.
Madeni değil. Bu tarz küçük. Ama bakın bu kadar izleyici var. Onaylayanlar bir diyebilir mi? Ananı sikerim senin o ateşi sikerim. Bak yarrağıma ateşe basarım. Ananın amına sokarım ona. Orospu çocuğu.
O!
Yeter artık amına koyayım ha. Proşil Bey Arda bir şey yaparsa bak amına koydum.
<chuckles>
Irgat Bey konumuza dönüyoruz. Maden
Ananı sana düştü.
Al.
Irgat Bey madenlere geçmeme izin veriyor musunuz?
Evet.
Düşünmem gerek. Bir dakika düşüneyim bir. Evet veriyorum. Evet.
Evet.
Oraya.
Hank bir sorun var.
Akvaryum bundan sonra ev yapacağız.
Bir dakika, ben kürsüye çıkabilir miyim?
Oğlum evi yakıyorsun evi.
Bir saniye. Ya herkes bir yere. Evet, itirazınız varmış sanırım.
Ben sizin karınızın veliahtına sahip olma...
Ya
<laughs> Veliahtına sahibim artık. Bunu herkesin kabul etmesini istiyorum.
kabul edildi. Ben kabul ediyorum. İtirazınız var mı?
Benim fikrimi sormadınız.
Senin fikrin yok. Sen izleyici olarak geldin aslında.
Senin fikrin yok amına.
Tamam Arda Bey sikmeye karar verildi.
Hayır.
Herkes Arda'ya dönsün amına koyayım. Meydan da ya.
Dur.
Bizi koydum tavaya oynarı oynama.
Ya da <laughs>
La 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 la.
Gerizekalı.
Yakışıklı gel bakayım buraya. Hop burnundan yakaladım amına.
Oğlum bunu kim koydu amına koyduklar.
Hank bak sana, Hank sana bir hediye bıraktım.
A!
Baksana şuraya.
U! Bayrağı alıyorum.
Bak şuraya, bak şuraya.
Arda annenin amcanı sikeyim.
Vuramıyor ki.
Ne? Bak öldürmek yok. Hayır hayır hayır. Lan ben bu mahallede kavga olmayacak demedim mi lan?
Yani ya.
Oluyor.
Bana niye vuruyor? Hayır, hayır. Atıyorum eşyaları.
Eşek buldum diyor. O Henk ismi ne bunun Henk?
Henk Henk'e biniyor. Canlı izle.
Bu arada Hank hedefim sen değildin aslında ama.
Tamam beyler ben.
Oğlum Osman'ın atına niye at vermedin?
Bak Proşul abi bak.
Atı al vereyim neyse.
<laughs> Osman.
Osman. Bana bir kurban lazım. Bir şey deneyeceğim ya. Birini öldürmem gerekecek.
Ha, ben olmayayım.
Ya nasıl ölmüş <laughs> olabilirsin ya?
Abi intihar ettim aşağıda.
Ah tamam. Bak bak.
Oğlum.
Bak izle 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 bak.
Oğlum seni... <laughs>
<laughs> Ya bir daha bak ama ya. Bak bak.
Ya hayır, hayır, hayır.